Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler. 16 Kasım Cumartesi Ankara yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bütçeyi aşmadan, kendinizden de şaşmadan oyunlara iştirak edebilirsiniz. Yazdığınız ganyan olsun, o da sizi bulsun. İzmir'de 10 koşu, Ankara'da gündüz sezonun son yarış günü sevgili dostlar. 9 koşu heyecanı yaşayacağız. Ben en iyisini yapmak için yine karşınızdayım. Umarım hepimizin keyif aldığı, birçok dostumun da kazandığını gördüğümüz güzel bir gün olur. Ankara yarış sezonunun son gününde. Bildiğiniz üzere miting günü değerli dostlar. Miting günü olması sebebiyle eğer altılı ganyanı bilen çıkmazsa ikramiye 5'i bilenlere dağıtılacaktır. Dördüncü koşuyla birlikte altılı ganyan heyecanı başlarken üçüncü koşuyla birlikte de yedili plase heyecanı başlayacaktır. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatı, yarış günleri ailesinin içinde yer alıp ses kaydını dinleyip küçük bütçelerle büyük heyecanlar içinde yer alıp doğru gidişatları öğrenmek isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak bilgi alıp yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz sevgili dostlar. Üçüncü koşuyla birlikte yarış heyecanı, yedili plase heyecanı başlayacak. Koşuya baktığımızda İngiliz atlarına ait mücadelede son dönemde, son yarışlarında istediği tempoyu bulduğu zamanlar hayli başarılı yarışlar koşmayı yapabilen, bugün de hazırlıklarıyla dikkat çeken isimlerden biri olan 3 numaralı Lady Sephora. Uzun zaman sonra Mehmet Akyavuz'la yeniden start alacak. Bana göre doğru yere kalması halinde 3 numaralı Lady Sephora birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Bakalım en yakın rakiplerinin önünde inatçı karakteriyle Mehmet Akyavuz'la fotoyu bulacak mı? Geldik günün dördüncü koşusu sevgili dostlar. İkinci altılı ganyan heyecanı başlayacak bu mücadelede. İlhan Miçoğulları iyi akşamlar Hasan Bey, emekleriniz için teşekkürler yazmış. Sağ olsun, var olsun dostumuz. Hayrettin Yıldırım iyi akşamlar, bol şanslar Hasan Dolmaz demiş. Çok teşekkür ediyorum sevgili dostumuza. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı 5 numaralı kırmızı başlıklı kız. Start aldığı son yarışında biraz aceleci davranan, bugün yeniden istediği Sevdiği piste dönen, hatta baktığımızda benzer iki tane gidişatı bulan jokey ile doğru yere kalacak isimlerden biri olan, bunu başarabilirse de belki de jokey Mehmet Akyavuz'a çifte yaptırma şansı bulunan 5 numaralı kırmızı başlıklı kız bugün biraz sabır ederse çiçek açacaktır. Uzun zamandır kazanamamasının son bulduğu bir yarış olacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii ki inandığımız isimler varsa küçük dokunuşlar yapmayı da unutmayacağız. Geldik günün 5. koşusuna sevgili dostlar. Arap atlarına ait mücadele izleyeceğiz. Yarış hazırlıklarının yanı sıra bana göre son yarışlarında kendini bulan, zor kazanan, kazanamayan Maiden'ın mücadelede bana göre bugün şanssızlığını kırmak için babasının yüreğini ortaya koyacak olan 6 numaralı Seyret Beni. Bugün adının hakkını verip rakiplerine kendini seyrettirebilir. Uğur Temur zaman zaman kazanan jokey kardeşlerimizden, arkadaşlarımızdan biri. Bugün de bana göre doğru yere kalırsa, hücumunu da iyi yerde yaparsa birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Jokeylerin özellikle yavaş giden yarışlarda inisiyatif alması çok değerlidir. Bir atın temposunu bozmak bana göre bir jokeye yakışmaz ama inisiyatif almakta, yarışı doğru okumakta, özellikle yavaş giden yarışlarda birinciliğin temel taşıdır. İki tane süratli at var. Birbirlerini yiyorlarsa o jokeylerin bileceği iş ama yarın bu gidişatta Uğur Temur biraz akıllı davranıp doğru yere atını koyarsa bana göre birinciliğin güçlü adayı olup adının hakkını vermek için gayretini kullanacaktır. Ferhan Çetin, alemin kralı burada, başka yerde aramayın demiş. Ferhan abiye selamlarımı gönderiyorum. Her zaman söylediğim gibi ona. Yani birin bin olsun diyorum. O kazanıyor. Göz hakkının da kıymetini biliyor. Paylaşmayı seviyor diyelim sevgili dostlar. Selam olsun Ferhan abiye, dostumuza. Sabahattin Özturan selam, evime hoş geldin sevgili Hasan Bey demiş. Sabahattin abiye de selamlar. Palaz Emlak Hasan Bey merhaba. Perşembe İzmir altılısı için teşekkürler, iyi ki varsınız demiş. Daha iyilerine inşallah. Önemli olan doğru gidişatta doğru teki hissedebilmek. Yoksa at yarışlarının bileni yok. Bugün çok basit bir örnek vereyim. Bursa yarışlarında sadece ilk iki koşuda ikili oynasak 1-2 1-2, inanın bana bir ay boyunca oynayacağımız ikramiye çıkar. Bilsek yaparız. İnandığımızı anlatıyoruz. O ayrı konu ama hepsi de denk gelecek diye bir şey yok. Nihat Aktaş selamünaleyküm kral. 3. ayakta 7 numara Tulumar tek olur mu yazmış. Geldik günün 6. koşusuna.
6. koşu Hitit koşusu, grup 2 mücadele gününde 3. ayağı. Dostumuz sormuş, cevaplayalım. Yarışa baktığımızda özellikle son koşmuş olduğu yarışında her ne kadar favori önersem de annesinin detayını anlatmıştım. Annesi Misale yarış hayatı boyunca 1400'den yukarı koşmuş ama başarılı olamamış bir kısrak. Bana göre yavrusu Tulumara'da bunu tamamen endekslemiş. Onun içine o gücü vermiş. O yüzden 1600'de o gün için sprint mesafesini ayarlayamayan, bugün sevdiği Ankara'ya gelen, bu pistte hazırlanan ve 1400'de 2'de 2 yapıp geçilmeyen, Gökhan Kocakaya'yı da çok seven, gidişatta lehine görünen 7 numaralı Tulumar Gökhan Kocakaya'yla son yarışının izlerini silmek için düzlüğü etkili koşacaktır ki özellikle 2024 yılında Elgaç ekürüsüyle Gökhan Kocakaya'nın bazı atlarda şansı hayli tuttu. Araplarda Amandulo, İngilizlerde Tulumar. Bakalım bugün de kazanabilecekler mi? Ve geldik günün 7. koşusu. 7. koşu ikinci üçlü ganyanın başlangıç ayağı olacak. Son 3 koşuyu da yorumladıktan sonra bugüne noktayı koyacağım. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatını, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını, idman pistinde beğenilen isimleri, yarışların tempolarını, önde giden safkanları, tüm detayları 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak bilgi alıp yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz. Yakın zamanda önce yabancı yarışlarda başlayacak erken bahis oranlarını, özellikle 2025 yılında at yarışının çehresini değiştirecek erken bahis oranlarını öğrenip sizler de at yarışlarının doğru gidişatıyla, ki bu benim için %60 gidişattır, %40'da 10 tane belki 100 tane denge vardır. Benim için gidişattır. Bunun neticesini de zaten bugüne kadar bizi beğenen dostlarla ortaya sermiş oluyoruz. Ama her zaman da dile getiriyorum. At yarışının bileni yoktur. Garantisi asla hiç yoktur sevgili dostlar. Bırakın garantisi aslayı, hiç yoktur. O yüzden kendinizi kaptırmadan oyunun içinde kalırsanız her daim şanslı olursunuz. Alper Tamer iyi akşamlar, iyi yayınlar demiş. Alper'e selamlarımı gönderiyorum. Alper zaman zaman yanımda olduğu vakitlerde ses kaydı paylaştığımda orada gizliden gizliden ikilileri yapıyor sevgili dostlar. İkilileri buluyor. Geçen gün altılı ganyanı da buldu. Ama o da paylaşmanın hakkını veriyor. Sevgili kardeşim en azından Hasan abisine kahvesini ısmarlıyor. Selam olsun İbrahim Alper Tamer'e. Onu yanaklarından öpüyorum. Geldik günün 7. koşusu 5 numaralı Fast Pilot. Şimdi Gökhan Kocakaya eleştiriliyor. Gökhan Kocakaya'ya kızılıyor. Gökhan Kocakaya kazandı mı zaman zaman tebrik de ediliyor. At yarışının kaybı zor. Kazancı güzel. Ama hep söylerim, özellikle istemeden dostlarıma da söylerim. Şimdi bir jokey size kaybettirebilir ama aynı zamanda kazandırabilir. Hata yapabilir. Yarın belki 5 atta Gökhan Kocakaya 5 numaralı Fast Pilot'la belki kapanacak, hata yapacak. Ama özellikle bu ekürünün geçmişte Osman Bey isimli atıyla da yarışan, bugün de bana göre rakibini doğru seçmesi halinde istediği hareketi de bulursa sonlarda etkili gelecek olan 5 numaralı Fast Pilot Express şekilde sonlarda istasyon yapmadan gelip birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Tabii ki inandığımız isimler varsa yer vermeyi unutmayacağız. Nihat Aktaş, sağlık durumun iyidir inşallah. Allah sana sağlık versin kral demiş. Teşekkürler. Sağ olsunlar dostlar, dua ediyorlar. Biz de elimizden geldiğince doğru yaşamaya özen gösteriyoruz. Çok şükür geçen aya göre stent takıldıktan sonra kalp damarına tansiyondan kurtuldum, öyle söyleyeyim sevgili dostlar. Özellikle tansiyon sıkıntısı benim yaşlarımda çeken arkadaşlar, kardeşler, abiler varsa mutlaka anjiyo olmak için özen göstersinler. Çünkü ben anjiyo olana kadar 2,5 ay büyük bir tansiyon problemi yaşadım. Alper de buna şahittir. Birçok kez beni acile de götürmüştür 18-22 tansiyonla. Ama sonrasında şimdilik en azından bir aylık sürede tansiyon problemi yaşamadım sevgili dostlar, çok şükür. Allah nasip ederse de ayın 19'unda Malatya'ya gideceğim. Bir aylık kontrol gerçekleştirecek. Sağ olsun dostların duaları bize güç kuvvet veriyor. Biz de en azından onların karşısına çıkıp zaman zaman da olsa iki kelam etmeyi unutmuyoruz. Evet, geldik Ahmet Çalışır. İyi akşamlar güzel insan. Tarsus'tan selamlar olsun demiş. Teşekkür ediyorum Ahmet Çalışır'a da. Ve 8. koşu 2 numaralı Cumalı Kızık. Bir kum pist yarışı koştu. O gün için Işman Çizik bindi. Bugün ilk kez çim pistte start alacak. Aksiyonlarıyla dikkat çeken, o gün için belki de gerilerde kalsa da gayet iyi bir yarış koşan, bugün de hazırlıklarının yanı sıra gördüğü tecrübeyle daha da etkili bir hücum yapacak olan, özellikle idman pistindeki görüntüsünde dikkat çekerken adeta saçları pırıl pırıl altın saçlı bir at olan 2 numaralı Cumalı Kızık birinciliğin güçlü adayıdır. Bakalım neler yapacak. Ve geldik kapanış mücadelesi, güne noktayı koyacağımız yarış. Artık sezonun son yarış günü Ankara'da sevgili dostlar. Ankara'yı noktalayacağız. Yaklaşık 3,5-5 ay Ankara'da yarış heyecanı yaşanmayacak. Antalya sezonu salı günü itibariyle başlayacak. Antalya yarışlarındaki tüm detayları, heyecanı yaşamak isterseniz yarış günleri ailesinde olabilirsiniz. Aynı zamanda salı günleri gerçekleşen Kocaeli yarışları da 26 Aralık'a kadar Perşembe günü yapılacak. O yüzden dikkat edin, günleri şaşırmayın. Son koşudasa sizlere önereceğim isim özellikle son yarışında 3 ay sonra 2 tane yarış koşup Dilbağ'ıyla bu yarışlara katılan, bugün bana göre doğru yere kalacak olan, doğru yere kaldıktan sonra da uygun kilosuyla hücumunu yapacak 7 numaralı Şili Charlie. Mücahit Bayır zaman zaman bindiği 50 kilo atlarla hakkını veriyor. Yarın da özellikle istediği tempoyu bulması halinde iyi yere kalarak hücumunu da yaparak birinciliğin güçlü adayı olup Ankara'da 2024 sezonunun son gününde son yarışta kapanışı yapmak için gayreti gösterecektir. Tabii ki inandığımız isimler değerlidir. Canlı yayını izleyen dostlara teşekkürler. Yorum atan dostlara bir kez daha teşekkür ediyorum. Sonrasında izleyecek dostların da beğeni butonuna basmasını rica ediyorum. Eline emeğine sağlık, adam gibi adam, iyi ki varsın demiş. 3 tane de şifre bıraktım. Artık gerisi sizde. Hüseyin Çetin'den de Gaziantep'ten selam gelmiş. Gaziantep'e de bizden selamlar sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. 26 Aralık'ta Kocaeli yarışları da türbün yapılması sebebiyle 3 aylık ara verilecek. Yani Ankara ve Kocaeli'den Aralık ayından ve bugünden itibaren birkaç zaman ayrı kalacağız. Antalya, Bursa, İstanbul, İzmir derken yarış heyecanı devam edecek. Ben de her zaman olduğu gibi haftanın belirli zamanlarında elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Eğer benim yokluğumda o heyecanı kaçırmayıp ses kaydını dinleyerek küçük bütçelerle büyük heyecanın peşine gitmek isterseniz de 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz. İyi insanlara selam olsun. Hoşçakalın.